Millet meclisi dördüncü devresinin ikinci toplanma yılını açıyorum. Güzel milletimizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım. <laughs> Aziz arkadaşlarım. Eynel Milal. Siyasi ve iktisadi buhranlardan beşeriyetin duymakta olduğu sıkıntı ve acı devam etmektedir. Siyasi buhranın mahiyeti, silahları bırakma konferansının müşküllerinde hülasa olarak müşahede edilebilir. iktisadi buhran ise milletler arasında mübadelenin azalması ve daralması şeklinde sahanasını genişletmiş ve nüfusunu arttırmıştır. Bizim kanaatımızca beynelmiler siyasi inkişafı için İlk ve en mühim şart milletlerin hiç olmazsa sulh-u muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir. İktisadi genişliğin temelini de ancak her milletin refahla yaşamaya ...ve ilerlemeye... ...haklı olduğunu kabul eden bir zihniyetle... ...bütün milletlerin... ...birlikte çalışmaları yolunun... ...bulunmasında görüyoruz. Tekrar <laughs> milletvekilleri... ...bütün milletlerin... ...güçlükle... ...yüz germeye uğraştığı zorluklar içinde milletimiz büyük canlılık hükümetimiz yüksek isabet göstermektedir. Komşularımızla ve bütün milletlerle münasebetlerimiz ciddi, samimi, Sul ve emniyet. İkrine müstenit olarak inkişaf etmektedir. Dostlar arasında dürüst bir vaziyetin muhafazası bizim daima çok ehemmiyet verdiğimiz bir esastır. iktisat güçlüklerine karşı halin icabına göre müdafaa, muazene, inkişaf tedbirlerini almaktayız. Karşısında bulunduğumuz her imkanı genişlik ve kolaylık yolunda tatbik etmeye çalışıyoruz. Milli iktisadın ve milli paranın gösterdiği kudret ve istikrar, alınan tedbirlerin isadetine kanaat verecek mahiyettedir. Bütçenin <laughs> vaziyeti, tahminlerin ...gelecek yıl tahakkuk edebileceğine kuvvetli umut vermektedir. Herhalde muasinenli bir bütçenin temini... ...gelecek yıla düşen kaygılarımızın yine esası kalacaktır. Aziz arkadaşlar! emir yolu programının tatbikine devam edeceğiz. Firavun <laughs> sahasında islah müesselerini tamamlayacağız. İhracat mallarımıza hariçte alıcı bulmak ve satışlarımızı genişletmek için her tedbiri arayıp bulmak en yet verdiğimiz noktadır. <laughs> Milli ihtiyaç ve menfaatlarımızın mübrem kıldığı sanayi şubelerinin bir an önce tahakkuk ettirilmesine hassasiyetle çalışıyoruz.